Evet arkadaşlar merhaba. altıncı sınıf ikinci ünite ile ilgili ders kitabındaki çalışmalara şöyle bir kısaca bakacağız. Ders kitabındaki çalışmalara yardımcı olması açısından şöyle bir bakalım. E, aşağıdaki soruları karışık şekilde verilen harfleri bir araya getirerek cevaplayınız diyor. İkinci ünitede e, özellikle kültür ve miras ünitesi e, zevkli bir ünite. Şimdi bakalım sorularla ilgili neler var. Mekkeli Müslümanlar ile müşrikler arasında yapılan ilk savaşın adı nedir diyor. Burada harflere baktığımızda Bedir olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Hemen şuraya Bedir Savaşı yazalım. Bedir Savaşı'dır. İkinci sorumuza bakalım. Müslümanların müşriklerin baskısından kurtulmak, İslamiyet'i daha rahat yaşamak ve yaymak amacıyla Medine'ye yaptıkları göç hareketine ne diyoruz biz? Hicret diyoruz değil mi arkadaşlar? altı yüz yirmi iki tarihinde hicret, Hazreti Peygamber'in Mekke'de Müslümanlığı yaymak için tam olarak istediği ortamı bulamamasından dolayı kendisi ve kendisine inananlarla birlikte Mekke'den Medine'ye göç etmiştir. Bu göç olayına da biz hicret diyoruz arkadaşlar. Hicret edildikten sonra Medine'de bir İslam devleti kurulacak ve e, İslamiyet e, Medine'den büyük bir kitleye yayılarak ilerleyecektir. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Burada da Bedir, Uhud, Hendek savaşları yapılmıştı müşriklerle. Bunu da söyleyelim. Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü soruda ne diyor? Köktürk Devleti'nin merkezinin adı nedir diyor. Yani başkenti neresidir? Başkenti Ötüken'dir. Yine Orta Asya'da. Burayı söyleyelim. Ötüken. Şuraya yazmış olalım. Evet. Ne güzel ne yaptım değil mi arkadaşlar? Neyse geçiyoruz. Sultan unvanını kullanan ilk Türk hükümdarı. Burada hemen şeylere bakalım. E, harflere Sultan unvanını kullanan ilk Türk hükümdarı kim olabilir acaba? Gazneli Mahmut olabilir mi? Gazneli Mahmut. Yani olabilir mi demeyeceğiz. Tabii ki bildiğimiz bir bilgi de size soruyorum ben olabilir mi diye. E, karışık bir gelebilir. E, şuradan G var mesela. G, A, Z, Gazneli Mahmut. Evet. Sultan unvanını kullanan ilk Türk hükümdarı tabii ki Gazneli Mahmut'tur. Bunu da şuraya yazalım arkadaşlar.
Gazneli Mahmut. Evet. Beşinci soruya bakıyoruz. Türklerin tarihte Bizanslarla yaptığı ilk savaş hangisidir? bin kırk sekiz yılında yapılmıştır bu savaş. Şöyle yapalım. bin kırk sekiz Pasinler Savaşı'dır arkadaşlar. Pasinler. Hatta biz Pasinler Savaşı'na ne diyorduk? Anadolu'nun kapılarının çalındığı savaştı. bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı Anadolu'nun kapılarının açılıp içeri Türklerin girdiği savaştı. Miryakefalon Savaşı ise Anadolu'da e, kesin kalacağımızın e, belirtildiği bir savaştı. Yani üç savaşta kazanıyoruz Bizanslara karşı. E, Miryakefalon Savaşı'yla da Anadolu'da artık kalabileceğiz e, mesajı verilmişti Bizanslılara diyoruz. Evet, altı. Bir caminin etrafında yapılmış medrese, şifahane, kütüphane, türbe, hamam ve imaret gibi değişik amaçlarla hizmet eden yapılar nedir? Birden fazla amaçla yapılıyor. Bunlar külliyedir arkadaşlar. Külliye. Külliye. Şimdi Cumhurbaşkanlığı Külliyesi de var biliyorsunuz. Onun içerisinde de birden fazla etkinlik alanları olduğu için o yüzden külliye denilmiş oraya da. yediye bakıyoruz. Hindistan'dan başlayarak Avrupa'ya kadar uzanan ticaret yolunun adı nedir? Baharat yolu değil mi arkadaşlar? Hindistan'dan başlıyor ve Avrupa'ya kadar uzanıyor. Buna ne diyoruz? Baharat yolu. Baharat yolu. Evet, siz de e, yavaş yavaş etkinlikleri kitabınızı doldurmaya başlayın arkadaşlar. Evet, B, şey, B etkinliğine bakıyoruz. Aşağıdaki dallanmış ağaç etkinliğinde okuduğunuz ifade doğru ise D, yanlış ise Y yönünde ilerleyiniz. Buna göre aşağıdaki soruların cevaplarını defterinize yazınız diyor. Şimdi etkinliği hatasız tamamlayan öğrenci kaçıncı çıkışa ulaşır? Bakalım, etkinliği hatasız. Hangi kutucuklardaki ifadeler doğrudur? Hangi kutucuklardaki ifadeler yanlıştır? Yanlış olan ifadeleri doğrularını defterinize yazınız diyor. Bakalım. Coğrafi keşiflerin ardından baharat yolu dünya ticaretindeki önemini yitirmiştir. E, coğrafi keşiflerin ardından baharat yolu dünya ticaretindeki önemini yitirdi mi? E, baharat yolu evet yitirdi. O zaman buna doğru diyoruz. Şuraya geldik. Peki Asya Hun Devleti'nin bilinen ilk hükümdarı Teoman'dır. Bu Mete yazmış. Yanlış diyeceğiz buraya. Şuraya geldik. Buradayız. Kur'an-ı Kerim ilk kez Hazreti Ali döneminde kitap haline getirilmiştir. Hayır. Hazreti Osman döneminde çoğaltılıyor. Hazreti Ebu Bekir döneminde kitap haline getiriliyor. O zaman buna yanlış diyeceğiz. Dördüncü çıkışa geldik. Yani hepsini doğru yaparsak dördüncü çıkışa geleceğiz arkadaşlar. Yani burada ne dedi? Etkinliği hatası tamamlayan öğrenci kaçıncı çıkışa ulaşır? Dördüncü çıkışa ulaşır. Hangi kutucuktaki ifadeler doğrudur? Zaten az önce söyledik. Ee, şu yanlıştı. Sonra Neydi? Coğrafi keşfin ardından baharat yolları dünya önemini yitirdi. Evet doğrudur. Şu doğruydu. Yanlıştı. Yanlıştı diye söylemiş olalım. Evet. C şıkkına bakalım. C etkinliğine. Aşağıdaki ifadeler doğru ise ifadelerin başına D, yanlış ise Y yazınız diyor. Yanlış olduğunu düşündüğünüz e, ifadelerin doğrularını defterinize yazınız. Biz de defterimize değil de doğrularını birer cümleyle e, söyleyelim arkadaşlar. Bire bakıyoruz. Avrupa Hun Devleti en parlak dönemini Atilla zamanında yaşamıştır. Evet doğru. Buna doğru diyoruz. Atilla zamanında Avrupa Hun Devleti, Avrupa Hun Devleti'ni biliyorsunuz arkadaşlar. Hem Asya'da kurulmuş bir devlettir. Bilinen ilk Türk devleti Asya Hun Devleti'dir. Fakat belirli sebeplerden dolayı Orta Asya'da işte hayvan hastalıkları, su kaynaklarının yetersizliği, iklim elverişsizliğinden dolayı batıya doğru göç etmiş ve büyük bir kavimler göçüne sebep olmuştur. Ve Avrupa'ya giden bu Hunların bir kısmı da Avrupa Hun Devleti'ni kurmuştur. En parlak dönemini de Atilla zamanında gerçekleştirmiştir diyoruz arkadaşlar. Evet iki. Kavimler göçü sonucunda Avrupa uzun süre siyasi açıdan karışıklıklar içinde kaldı. Evet doğrudur. Neden karışıklıklar içerisinde kaldı? Çünkü çocuklar şöyle düşünün. Bir yere, bir ülkeye, bir mekana binlerce insanın birden gelmesi onu hep hem altyapı sorunlarıyla hem siyasi sorunlarla hem sosyal sorunlarla karşı karşıya getirir. Aynı şekilde Avrupa'da kavimler göçüyle birden fazla nüfus e, çeşitliliği oluşmuş ve orada büyük karışıklıklar meydana gelmiştir. O yüzden buna doğru diyoruz. Üçe bakalım. İslamiyet gelmeden önce Arap Yarımadası'nda siyasi birlik vardı. Hayır, siyasi birlik yoktu. Hatta İslamiyet gelmeden önce Arap Yarımadası'ndaki siyasi duruma baktığımızda kan davalarının olduğunu, kız çocuklarının diri diri gömüldüğünü, boylar arası mücadelelerin olduğu, boylar arasında mücadelelerin olduğunu, insanların sürekli birbirlerine karşı kin, kin güttüklerini, kindar bir nesil yetiştiğini ve olumsuz özelliklerin olduğunu, kabileler arasında mücadelelerin olduğunu biliyoruz. Siyasi birliğin olmadığını da söyleyebiliriz. Siyasi birlik neydi? Yani tek bir yönetim anlayışı, tek bir millet anlayışı yoktu. E, karma karışık bir yapı vardı. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Dörde bakalım. İslamiyet'in gelmesiyle beraber kölelik yasaklandı. Evet. Ve kadına verilen değer arttı. Tabii ki bunu da söyleyebiliriz. Doğrudur. Beşe bakıyoruz. İslamiyet ve gök tanrı inancı arasındaki benzerlikler Türklerin İslamiyet'i kabul etmesinde etkili olmuştur. Aynen doğrudur arkadaşlar. Çünkü İslamiyet'te ve gök tanrı inancında benzer şeyler vardı. Bunlardan birisi temizlik anlayışı, işte tek tanrı inancı, kurban kesme inancı gibi inançlar İslamiyet'le Türklerin inandığı gök tanrı inancının benzeşmesinden dolayı Türkler İslamiyet'i daha kolay kabul etmiştir. Bunu da söyleyelim. Altıya bakalım arkadaşlar. Türkiye Selçuklu Devleti döneminde inşa edilen medreseler sayesinde toplumun ibadet ihtiyacı karşılanmıştır. Şimdi medreselerde ibadet yapılan yerler değildir medreseler. Medreseler bilim yuvalarıdır. Pozitif bilimlerin okutulduğu yuvalardır. Medreseler sayesinde toplumun ibadet ihtiyacının karşılandığını söylemek biraz e, yanlış olur. Ha, orada belki medreselerde namaz kılınan e, işte pozitif bilimlerin yanında Kur'an, kelam, fıkıh gibi dersler verilirdi. Fakat medreselerin mantığı nedir? Okuldur arkadaşlar. İbadet yeri değildir. O zaman buna ne diyeceğiz? Yanlış diyeceğiz. Yedinci soruya bakalım. Anadolu'ya ilk Türk akınları Tuğrul ve Çağrı Beyler başlatmışlardır. Hayır, Tuğrul ve Çağrı Beylerden de önce e, Anadolu'ya akınlar yapılmıştır. Bunu söylememiz yanlış olur. Buna yanlış diyoruz. Ee, Anadolu'ya ilk Türk akınlarının Tuğrul ve Çağrı Beyler zamanında yapıldığını söylemek yanlış olur. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Peki, Baharat yolu, sekizinci soruya bakıyoruz. Baharat yolu Çin'in Xi'an şehrinden başlayıp Avrupa'ya kadar uzanan ünlü bir ticaret yoludur. Evet, bu da doğrudur. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Birkaç defa çizimini yapmıştık. Çin'den başlayıp Avrupa'ya kadar giderdir. Giden bir yoldur demiştik. Evet. Şimdi Ç etkinliğine bakalım. altıncı sınıf ikinci ünitenin ders kitabında bulunan etkinliklerine bakıyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerde verilen boşlukları kutucuklara verilen ifadelerden uygun olanlarıyla tamamlayınız diyor. İfadelere uygun ekler getirebilirsiniz. Bakalım. Putperestlik, Karahanlılar, Orta Asya gibi kavramlar var. Türklerin ilk ana yurdu neresidir? Orta Asya'dır değil mi arkadaşlar? Orta Asya. Türklerin ilk ana yurdu. Maniheizm dinini kabul etmesi, savaşçılık yeteneklerini zaman içinde kaybetmesine sebep oldu. Kimlerdir bunlar? Uygurlardı değil mi arkadaşlar? İlk defa yerleşik hayata geçmişler Uygurlar. Ee, ve Maniheizm dinini kabul etmişler. Maniheizm dininde et yemek ve e, hayvanları kullanmak yasak olduğu için e, savaşçılık özelliklerini kaybetmişlerdir Uygurlar. Yani onlar da edebiyata, bilime, sanata yönelmişlerdir. üç. İslamiyet'ten önce Arap Yarımadası'nda ne yaygındı? Putperestlik yaygındı. Şuradan şöyle yapalım. Putperestlik. Evet. dört. Peygamber Efendimizin vefatından sonraki dönemde İslamiyet'in lideri olarak kabul edilen kişilere hangi ünvan verildi? Halife ünvanı verildi. Halifelik. Dört halife dönemini hatırlayalım arkadaşlar. Halife ünvanı verildi. Beşe bakalım arkadaşlar. Edebiyat alanında ilk Türk İslam eserleri edebiyat alanında Karahanlılar dönemindedir değil mi arkadaşlar? Karahanlılar ilk Türk İslam eserleri Karahanlı. Çünkü Karahanlılar neydi? İlk Türk İslam devletlerinden bir tanesiydi. Türk İslam hem Türkler hem de Müslümanlığı kabul eden devlet olarak tarihe geçmiştir. Bunu da söyleyelim. Altıya bakalım hemen.
İlk Türk donanmasını kuran ve ilk Türk komutanı olan, e, Türk Bey'i olan kimdir? Çaka Bey'dir değil mi arkadaşlar? Çaka Bey. yediye bakıyoruz. E, Çaka Bey ile ilgili e, İzmir ve çevresinde kurulmuştur Çaka Beyliği. Bunu da söyleyelim. yedi. Türkiye Selçuklu Devleti döneminde yedi. Türkiye Selçuklu Devleti döneminde inşa edilen Darüşşifa veya şifahane olarak bilinen mimari yapılar nokta nokta alanında. Bakın burada ne diyor? Şifa veren yer. Şifa, Darüşşifa, şifahane. Burası nedir? Hastanedir arkadaşlar. Darüşşifa, hastane. Evet. Evet, İkinci Göktürk Devleti şöyle yapalım. İkinci Göktürk Devleti sekizinci soruya bakalım arkadaşlar. İkinci Göktürk Devleti en parlak dönemini ne zaman yaşamıştır? En parlak dönemini Bilge Kağan döneminde. Bilge Kağan döneminde yaşamıştır. Evet, yukarıya bakalım, bir kontrol edelim. Putperestliği kullandık. Sağlık, hastane dedik, kullandık. Uygurlar ilk defa yerleşik hayata geçmişler. Maniheizmi kabul etmişler ve bu sebepten dolayı askerlik özelliğini ve savaşçılık özelliğini kaybetmişlerdir. Karahanlılar ilk Müslüman Türk devleti olarak karşımıza geçiyordu. Orta Asya dedik, Türklerin e, ilk ana yurdudur dedik. Bilge Kağan ikinci Kutluk Devleti ya da Göktürk Devleti'nin en parlak dönemi dedik. Halifeyi kullandık. Halife de Hazreti Peygamber vefat ettikten sonra siyasi yetkilerini devam ettiren kişiler dedik. Çaka Bey ilk denizci beylikti. Artukluları kullandık mı? Artuklular nerede? Artuklular yok burada. Türkiye Selçuklu Devleti döneminde evet, Artukluları fazladan koymuşlar ki e, ifadelerde bir artı olsun diye. Evet, tamam. Bu etkinliğimiz de bu kadardı arkadaşlar. Son etkinliğimizi de yapalım. Evet, bir diğer etkinliğimiz E etkinliği. Bakalım aşağıdaki tabloda Orta Asya'da kurulan ilk Türk devletlerinden bazılarına ait özellikler verilmiştir. Bunları inceleyerek diyor verilen özelliğin hangi alanla ilgili olduğunu noktalı yerlere yazınız diyor. Yazalım arkadaşlar. Bire bakalım. Türklerin yaşadığı bölge sert karasal iklimde görülürdü. Evet, Türkler Orta Asya'da yaşadığı için sert karasal bir iklime sahip olduğunu söyleyelim. Bu da coğrafi özelliğiyle ilgili bir durumdur. Buraya yazalım hemen coğrafi özellik. Coğrafi özelliğinden dolayı. İkiye bakalım. Çin'le mücadele edilerek İpek yolunun kontrolü ele geçirildi ve Çin vergiye bağlandı. E, İpek yolunun kontrolünün ele geçirilmesi ve Çin'in vergiye bağlanması ekonomik bir durumdur. Ekonomik durum olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Vergiye bağlanmış ekonomik durumdur. İlk Türk alfabesi oluşturuldu ve Orhun yazıtları dikildi. Bu nedir? Kültüreldir değil mi arkadaşlar? Kültürel bir durumdur.
Kültürel bir durum. Yerleşik hayata geçilmesiyle tarım faaliyetleri yapılmaya başlandı. Yerleşik hayata geçiyorsun, tarım faaliyeti yapıyorsun. Bu da ekonomiktir. Ekonomik. Sonra ülke doğu batı olmak üzere iki idari bölümle yönetilirdi. Evet, Türk devletlerinde böyle bir durum vardı. Siyasi bir durumdur bu. Hemen şuraya yazalım. Siyasi. Evet. Sonra Türkler dağlarla çevrili geniş düzlük ve platoların olduğu bölgelerde yaşardı. Yani coğrafi özelliklerle ilgili. Coğrafi. Coğrafi. Sonra ne diyor? Türklerde hayvancılık en önemli geçim kaynağıydı. Koyun, sığır ve at gibi hayvanlar beslenirdi. Bu da nedir? Ekonomik özelliklerle ilgili bilgi vermiş. Ekonomik. sekize bakalım. Devletin başında bulunan hükümdara han, hakan, kaan gibi ünvanlar verilirdi. Bu nedir? Siyasidir, değil mi? Siyasi. Devletin önemli işleri kurultay adı verilen mecliste görüşülürdü. Bu da siyasidir. Evet. Saray ve tapınaklar inşa edilerek mimari alanda eserler yapılırdı. Bu da kültüreldir, değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, altıncı sınıf ikinci ünite ile ilgili ders kitabında olan etkinliklerden bazılarını çözmeye çalıştık. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.